Sağlık büyük nimet ama imandan sonra. Halk arasında diyor ya en büyük nimet sağlık. Hayır. En büyük nimet iman, iman. İmandan sonra sağlık, evet. İman yoksa sağlığın olsa ne olur? Barda, pavyonda çürütürsün ömrünü. Ama iman varsa yatalak da olsan Allah dersin yani. Allah dersin. Bir genç kız 15 yaşında. Annesi iktiriyor tekerlekli sandalye ama nasıl anlatayım? Yaratılışı bambaşka. Bacakları yok kadar zayıf. Böyle eli kolu dönük ama nur yüzlü. Patates soğan tezgahının başındayım o zaman. <clears throat> Böyle baktım. Dedim sen ne güzelsin böyle. Üzülme iyi mi dedim bu haline. Cennette böyle olmayacaksın. Kız bana ne dese beğenirsin. 15-13 yaşında. Neden üzüleyim ki dedi. Ben Allah'ın bir ayetiyim dedi. Çünkü Allah diyor ki onunla seni böyle de yaratabilirdim. Bak böyle yarattım, şükrünü yap. Ben Allah'ın bir ayetiyim ki dedi. İman var işte, sağlık yok. Tekerlekli sandalyede gidiyor, bacak yok, kol yok. Ama iman var. İman varsa her şey güzel olur.